Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili evet terazi. Evet teraziler, biz seviyoruz terazileri hava burcu oldukları için ve e, insanlara daha bir sosyal baktıkları için ve artistik ve estetik yetenekleri güçlü oldukları için ve hukuksal anlamda yargılama yeteneklerini çok çok iyi kullandıkları için toplumun sevilen insanları, ama dönem dönem dengesizlikler de yaşayabiliyorlar. Evet sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Merkür'ünüz, Venüs'ünüzün yedi Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda olması güzel. Yolculuklarınız varsa, gitmeniz gereken yerler varsa yedi Mayıs'a kadar çok muhteşem, çok güzel işler yapacaksınız. yedi Mayıs'tan sonra sizin yönetici gezegeniniz Venüs kariyer tepe evinizde. Evet güzel, her şey çok güzel. Özellikle toplumda kendinizi gösterebileceğiniz ve güzel beden dilinizi güzel bir şekilde kullanabileceğiniz alanlarda alkış toplayacağınız bir gerçek. Yani dinamik bir şekilde toplumsal ilişkilerinizi elinizde tutacaksınız. Fakat şöyle bir şey var. Mayıs on üç Mayıs'a kadar Mars Boğa burcunda, parasal evinizde daha çok çalışmak zorundasınız on üç Mayıs'ta parayla ilgili konular gündemde. on üç Mayıs'tan sonra Mars İkizler Burcu'na geçecek. Yani sonuç olarak on üç Mayıs'tan sonra da çok yolculuklar yapabilirsiniz. Eğlenceli ortamlarda bulunabilirsiniz ve daha keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hatta, hatta erken bir yaz tatili programı bile yapabilirsiniz. Fakat yeni ay tabii ki Dolunay Akrep Burcu'nda doğacak dört Mayıs'ta, ama yeni ayın Boğa Burcu'nda doğmasıyla parasal konularla ilgili yeni konular gündemde diyoruz ama Merkür'ümüzün retro yaptığını düşünürsek eskiden çok başarılı olduğunuz büyük bir projeler yeniden yenilenmiş bir şekilde size gelebilir. Yeni ayla retro Merkür garip bir şekilde birbirlerini karşılıyorlar. Yeni ay yeniliklerdir, retro Merkür de geride kalan işlerdir. Böyle olunca eskiden, çok eskiden yaptığınız işi daha başarılı bir şekilde gündeme getirebilirsiniz ama asla yeni bir iş değil. Çünkü Merkür geride geri giderken asla yeni bir işi gündeme getireme, getiremezsiniz. Sonuç alamazsınız. Hatta bir ilişki varsa dikkatli olun. Çünkü Venüs Yengeç'te yeni bir aşka başlamışsanız on dokuz Mayıs'tan sonra o aşkınızın çok daha iyi gitmeyeceğini, hatta zaman zaman gerilemeler yaşayacağınızı düşünerek eski aşklarla ilgilenin diyoruz ve sevgili terazilerimizin şöyle Uranüs'ü de Koç'ta olduğu için zıt burçlarında çok sürpriz ilişkilere de hazırlanın sevgili teraziler. Bu ilişkiler belki size sonuç getirmeyecek ama hayatınızı renklendiren güzel dostluklar, güzel paylaşımlar olacak. Uranüs daima yedinci evde sürprizler getirir. Merkür retro yaptığı için ayın on sekizinden sonra da ve yirmisinden sonra da Güneş de İkizler Burcu'nda olacağı için ben diyorum ki siz sevgili terazilere çok hoş geçmişe yönelik sürprizler yeniden bir yeni bir paket sunumuyla karşınıza çıkacak. Evet, muhteşem bir Mayıs ayı sizi bekliyor sevgili teraziler. Hadi bakalım keyfini sürün.